Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün yeni bir Catnap animasyonlarıyla karşınızdayım. Hadi o zaman hiç hız kaybetmeden kanala hemen aşağıdan abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bu video sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Herkes aşağı taraftan bol bol like atsın ve bol bol kırmızı abone ol butonuna basıp ailemize katılıp abone olsun herkes. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Bakın burada biri var.
There's no point, Angel.
Bunu tanıyorsunuz. Dogday arkadaşlar.
He's too close. He's going to kill us both.
Evet, bu Dogday. Şu an gördüğünüz gibi Poppy Playtime oyuncak fabrikasındalar. Aa! Hayır, Dogday öldü mü? Ne oldu buna? Arkadaşlar Dogday ölmüş sanırım. Bir dakika. Gözlerime inanamıyorum. Dogday ölmüş.
I understand that you want to save us, but you cannot.
Hayır ya. Ölmek üzere.
Not anymore.
Çok yazık. Arkadaşlar ben Dogday'i çok seviyorum ya.
If someone deserves to live, it's you.
Ölmesin o. Dogday şu an ölmek üzere. Ve buradan hemen git diyor ona. Bakın bu da Dogday'in arkadaşı, ağlıyor o da.
I'll be okay.
Arkadaşlar Dogday ölüyor. Git ona diyor. Ona buradan git sen diyor. Evet arkadaşlar.
Now, go fetch.
Git buradan diyor. Dogday ölecek çünkü arkadaşlar bakın. Tek başına kaldı burada. Oha, biri geliyor, biri geliyor. Kim geliyor acaba? Bu canavar kim? Tahmin ediyorsunuz değil mi? Ben de tahmin edebiliyorum. Evet, düşündüğümüz kişi.
Go! Your quarrels are with me.
Catnap. Evet, Catnap geldi arkadaşlar.
I know you can hear me, you mindless murderer.
Ama gördüğünüz gibi Dogday hiç savaşamayacak halde arkadaşlar. Evet, Catnap geldi arkadaşlar. Oha.
God,
Acaba Catnap yardım edecek Dogday'e yoksa onu öldürecek mi?
it was that false god of yours, wasn't it?
Şu an konuşuyorlar arkadaşlar. Hayır, Catnap öldürme Dogday'i. Aa arkadaşlar, gülen canavarlar geldi. Bakın gülen canavarlar.
Looks like this is it for me.
Olamaz. Hepsi Dogday'i öldürecek kesin. I'm sorry diyor. Üzgünüm diyor. Arkadaşlar Dogday'e çok yazık ya. Çok çok üzücü bir animasyon. Catnap'in ona yardım etmesi lazım. Baksanıza. Çok yazık ya. Şu an çok çok duygusal oldum arkadaşlar. Yazık ya. Çok yazık. Catnap ona yardım et dostum. Ona niye öldürüyorsun? Onu öldürme, ona yardım et. Aa, arkadaşlar bakın. Dogday aslında Catnap'in en yakın arkadaşı. Catnap ona yardım et. Onu öldürme. Arkadaşlar Dogday ölecek sanırım ya. Biz arkadaşız seninle beraber diyor. Evet, onlar en büyük arkadaşlar arkadaşlar. Baksanıza. Yazık ya. Çok duygusal bir animasyon.
Evet arkadaşlar, sanırım Dogday öldü. Evet, Dogday öldü. Üzgünüm ama Dog Day'i kaybettik. Evet, hepsi ölmüş arkadaşlar. Bakın hepsi ölmüş. Çok duygusal bir animasyondu. Evet arkadaşlar, şimdi diğer animasyonumu izliyoruz. Bakın birisi Dog Day'i kaçırmış buraya.
Oh no.
Ellerini bağlamışlar. Evet, gülen canavarlar geldi. Aa. Arkadaşlar bakın, Catnap'le Dogday arkadaş fotoğrafları var orada. Ama Catnap gördüğünüz gibi Dog Day'i kaçırmış. Bakın ona zehirli bir gaz veriyor. Aa arkadaşlar bakın, Catnap kurtardı şeyi. Dog Day'i kurtardı. Onun için de tamir edecek burada. Evet, Dog Day'i tamir edecek. Oo, bakın arkadaşlar, kendine bir kalkan yaptı Catnap. Arkadaşlar böyle kendine bir kalkan yaptı.
I present to your attention Robodog.
Bakalım. Aa, oo, işte bu. Bakın Catnap Dogday de canlanmış arkadaşlar. Onu tamir etti Catnap. Ve bunlar ikisi beraber çok iyi arkadaş oldular bakın. Görüyor musunuz? İkisi beraber süper bir arkadaş oldular arkadaşlar. Şimdi bütün canavarları öldürmeye gidiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeni videomuzu izliyoruz. Bakın burada yeşil bir catnap var. Olamaz. Yeşil Catnap'i öldürdüler. Şimdi siz bekleyin. Aa, bunlar nasıl canavarlar böyle? Oo, direkt yedi arkadaşlar. Şuna bakın. Ağzı ne kadar büyük. Allah'ım bakalım sana. Yeşil catnap arkadaşlar bu. Catnap'in bir sürü rengi var arkadaşlar. Sarı, yeşil, pembe, mavi, bir sürü rengi var. Ama en sevilen rengi arkadaşlar mor rengi tabii ki de. Catnap mor renkte biliyorsunuz ki. Evet, şu an yeşil catnap dayak yiyor. Aa, mor catnap geldi. Arkadaşlar bunu kimse yenemiyor. Bakın ağzına zehirli gaz saldı. O gazı koklayan herkes uyuyor bu arada. Al lan bakalım sana. Al. Al. Al bakalım sana. Catnap'in gücünü mü görmek istiyorsun? Oha arkadaşlar, bu ne kadar büyük böyle. Şuna bakın, kocaman oldu. Ve Catnap'i yedi. İlk defa Catnap'i yenen birini görüyorum. Vay be, Catnap'i yedi arkadaşlar, gördünüz mü? Ve ağzından zehirli gaz saldı. Aa, şuna bakın.
Ama Catnap ölmemiş. Onun ağzının içinden çıktı. Ve her yere zehirli gazını saldı arkadaşlar. Catnap ölmemiş be. Evet arkadaşlar, şimdi diğer videomuzu izliyoruz. Bakalım diğer animasyonda neler olacak. Evet. Gülen canavarlar burada. Bakın yeşil Catnap ve sarı Catnap. Şimdi onun üstüne atlayacaklar. Hayır, aşağı düşüyorlar. Hayır, bu canavar yedi arkadaşlar hepsini. Evet. Miss Delight geldi. Miss Delight, Poppy Playtime'deki dans eden kız. Bakın sarı Catnap'i kurtardı arkadaşlar. Oha, bu ne böyle? Siren kafa mı bu? O siren kafa sandım arkadaşlar bir anda. Boynun o kadar uzun olduğunu bilmiyordum ben. Hayır, sarı Catnap'i yedi. Olamaz arkadaşlar. Hayır, canavarlar arkadaşlar Miss Delight'ı da yedi. Şimdi siz bekleyin, Catnap geliyor. Evet, Catnap geldi. Evet Catnap, şunların hepsini şimdi teker teker bitir. Bakın zehirli gazını bir saldı arkadaşlar. Hepsi yok oldu öyle. Allah'ım bakalım sana. Ya. Şimdi arkadaşlar sıra bunda. Catnap şunu da yen bakalım. Hadi Catnap, şunun da işini bitir oğlum. Aferin oğlum sana. Arkadaşlar ya siz Catnap'in ailesine bulaşırsınız. İşte Catnap sizi böyle ağzınızı burnunuzu dağıtır. Arkadaşlar Catnap'in daha bunlar kim olduğunu bilmiyor. Catnap çok güçlü, çok. Lan Catnap'i dövüyor bu. Olamaz. Olamaz. Dogday yardım et Catnap'e. Al bakalım sana. Ah, Huggy Wuggy de geldi. Arkadaşlar gördünüz mü? İşte bu kadar. Catnap'in ailesi çok güçlü. Huggy Wuggy var. Dogday var. Oh, Huggy Wuggy'nin kafasını kopardı. Al lan bakalım sana. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, animasyonumuz burada ne yazık ki bitiyor. Bir sonraki videomuzda bu animasyonun devamını izleyeceğiz. Catnap videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan hemen video like atmayı ve kanala aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.